Elhamdülillah, yer Yehdine ve yehdiyikullah. Aptı, annen ne avradın? Sıradaki gelsin Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç. Açıl. <laughs> Açıl. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah ulan doğar doğmaz öldük lan yuh lan Anne bir şey soracağım. Eba'ya girmesem yok yazılır mıyım? Hayır çocuğum. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın o kadar. E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz. Yıllardır neden sabah köründe kalkıp okula gittik? Kendi Artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım. ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun Koray? Hani canım sıkıldı geleceğim biraz ya. Ne manyak mısın? Geri zekalısın. Dışarı çıkmak yasak ya bas bas bağırıyor deriz. Başlatmayın ha delirtiniz beni. Alet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum fırt. Sık. İca canım sıkılıyor. It's Corona time. Corona time. Ya Mustafa benim bu şarj Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım tutelim ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.